Günlük yaşamın koşuşturmacası içinde stres ve kaygı hissetmek çok kolaydır. İş, aile ve sosyal hayatın getirdiği baskılar zihnimizi sürekli meşgul eder. Bu yoğun tempoda kendimize zaman ayırmak genellikle zor olabilir. Kısa bir meditasyon bile huzur ve dinginlik bulmanıza yardımcı olabilir. Doğanın içinde veya sessiz bir köşede sadece birkaç dakika ayırarak zihninizi dinlendirebilirsiniz. 5 dakikalık bir mola vererek zihninizi sakinleştirebilir ve enerjinizi tazeleyebilirsiniz. Derin bir nefes almak ve etrafınızdaki güzellikleri fark etmek ruh halinizi anında iyileştirebilir. Bu meditasyon, günün herhangi bir saatinde her yerde yapılabilir. İster evde, ister doğada olun, bu kısa süreli uygulama her zaman yanınızda. Kendinize bu 5 dakikayı ayırmak, ruh halinizi ve odaklanmanızı iyileştirebilir. Günün geri kalanında daha üretken ve mutlu olmanızı sağlar. Meditasyon, stresi azaltmanın, farkındalığı artırmanın ve duygusal sağlığı geliştirmenin güçlü bir araçtır. Düzenli olarak yapıldığında yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırabilir. Yeni başlıyor olsanız bile endişelenmeyin. Meditasyon, herkesin kolayca öğrenebileceği ve uygulayabileceği bir tekniktir. Herkes meditasyon yapabilir ve faydalarını görebilir. Başlamak için tek yapmanız gereken kendinize bu kısa süreyi ayırmak ve rahatlamaya izin vermek. İlk olarak rahat ve sessiz bir yer bulun. Bu, zihninizi dinlendirmek ve stresinizi azaltmak için çok önemlidir. Bu, evinizde, ofisinizde veya hatta dışarıda sakin bir köşe olabilir. Önemli olan, kendinizi huzurlu ve rahat hissedeceğiniz bir yer seçmektir. Önemli olan, birkaç dakika boyunca rahatsız edilmeyeceğiniz bir alan bulmaktır. Bu alan, günlük hayatın karmaşasından uzaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Telefonunuzu sessize alın veya kapatın ve dikkatinizi dağıtabilecek diğer dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. Bu, zihninizi tamamen rahatlatmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Vücudunuzun rahat olduğundan emin olun. Sırtınızın düz olduğundan ve vücudunuzun gergin olmadığından emin olun. Bu, nefes almanızı ve rahatlamanızı kolaylaştıracaktır. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça kapatın. Bu, iç huzurunuzu bulmanıza yardımcı olacaktır.
Dikkatinizi nefesinize verin. Her nefeste göğsünüzün ve karnınızın nasıl yükselip alçaldığını fark edin. Nefesinizi değiştirmeye çalışmayın. Sadece doğal ritmini gözlemleyin. Nefes alırken içinize huzur ve dinginlik çektiğinizi hayal edin. Nefes verirken stres ve gerginliğin vücudunuzdan uzaklaştığını hayal edin. Zihniniz dolaşmaya başlarsa nazikçe geri getirin ve nefesinize odaklanın. Şimdi dikkatinizi vücudunuza yönlendirin. Ayak parmaklarınızdan başlayarak ve yavaşça yukarı doğru hareket ederek vücudunuzun her bir bölümünü tarayın. Herhangi bir gerginlik, gerilme veya rahatsızlık hissettiğiniz yerlere dikkat edin. Bu bölgeleri nazikçe gevşetmeye ve serbest bırakmaya çalışın. Vücudunuzun sandalyede veya zeminde nasıl durduğunu hissedin. Yer çekiminin sizi aşağı doğru çektiğini ve size destek olduğunu hissedin. Nefes alıp verirken her nefesin vücudunuzdaki farklı bölgelere nasıl yayıldığını fark edin. Bu farkındalık, bedeninizle daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Kendinize bu anı hediye edin. 5 dakikalık meditasyonunuzun sonuna yaklaşırken gözlerinizi yavaşça açın. Çevrenizin farkına varmak için bir an ayırın. Kendinizi daha sakin, daha odaklanmış ve yenilenmiş hissetmeniz gerekir. Bu basit meditasyon pratiğini günlük rutininize dahil edin. Günün herhangi bir saatinde kendinize birkaç dakika ayırıp nefesinize odaklanarak ve vücudunuzu gevşeterek stresinizi azaltabilir ve genel refahınızı iyileştirebilirsiniz.